Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Kısasunnebiyin derslerimizin onuncusundan devam ediyoruz. Hikmetu Yusuf'e. Ne demiştik? Bu gayrimunsarif. Bu sebeple nasb oluyor. Fethalı okuturuyoruz. Halbuki esre olması lazım. Değil mi? Çünkü izafet. Muzaf, muzafın ileyh. Ama gayrimunsarif özel isim. Dolayısıyla Yusuf'e diye fethalı şekilde okumak zorunda kalıyoruz. Yusuf'un hikmeti. Bu hikmet kelimesi ilginç bir kelime. Hakem, hakim, hekim hepsi buradan geliyor. Hüküm, mahkum hepsiyle bağlantılı. Neden? Çünkü hikmet demek görünenin arkasındaki bağlantıları keşfetmek demek. Bir mesele görüyorsunuz. O meselenin arkasında başka bir bağlantı var aslında. Onun başka bir hadiseyle bağlantısı var. İleriye yönelik şeyler olabilir. O yüzden deriz ya, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Allahümme erinil eşyâ kemâ hiye. Allah'ım eşyayı bana olduğu gibi göster. Hakikati üzere. Üstündeki perdeleri kaldır o manada. Onun hikmetini göreceksin. Bir olay yaşıyorsun, bir hastalık. Halbuki senin hayrına ama bazen kötü giymiş gibi düşünüyorsun. Asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun lekum. Bazen bir şeyden hoşlanmazsınız, halbuki o sizin hayrınızdadır. Bazen bir şeyi de çok seversiniz, çok istersiniz, halbuki o sizin zararınızadır. Bazen niye olmuyor diye isyan ettiğiniz isteklerinizin daha sonra olmadığı için şükrettiğini görürsünüz. Şükrettiğinizi görürsünüz. Dersiniz ki ya iyi ki olmamış, elhamdülillah. Olsaymış başımız beladan kurtulmayacakmış. İşte buna hikmet diyoruz. Basiret sahibiyseniz olayların arkasındaki hikmetleri görürsünüz. Ben de böyle pazar arabasından öğrendiğim hikmet diye bir hikaye anlatmıştım. YouTube kanalında var, görüp okuyabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Yani orada bir olay oluyor ama arkasında başka planlar var. Onları görmek lazım. Bu kelimeyle bağlantılı olan diğer kavramlardır. Bak ha, hakim diyoruz mesela, hüküm veren kişi. Neden? Çünkü o bir dava görüyor. O davanın arkasında öyle herkesin göremediği şeyi görmesi lazım. Ve doğru bir karar vermesi lazım, isabetli. Hakem diyoruz değil mi? Hakem de meseleleri görüyor. Onlar arasında doğru bir karar vermesi lazım. İşte herkesin göremediği noktayı görmeli. Herkesin, o yüzden gidiyoruz. O insanlar çözemiyorlar oyunu. Ona gidiyorlar, o çözecek. Öyle bir yerden yakalamalı ki herkes oraya teslim olmalı. Barış sağlamalı. Hikmet bu işte. O hikmeti bulmalı. Herkesin göremediği, herkesin baktığı ama göremediği şeyi. Bakmakla görmek ayrı şeyler. Yine hakim deriz filozoflara, değil mi? Çok düşünen, derinlemesine düşünen, kavramsal düşünebilen, o meselenin veya nesnenin zahiriyle yetinmeyen, onun arka planını görebilen, derinlerine inebilen kişi. Doktor için de hekim, bak hekim diyoruz, doktor. Bakıyor bir hastalık var ama o hastalık nereden kaynaklanıyor? Bazen gözde bir sorun oluyor ama başka bir yerde. Sen gözde arıyorsun hastalığın sebebi, vücudunun başka bir yerine göze vuruyor veya saçına vuruyor veya işte kolunda vuruyor ağrı ama kalpten kaynaklı. Ne alakası var diyorsun. Halbuki bağlantısı var. Dolayısıyla Bunlardaki bağlantıyı görebilen kişi hikmetli kişi oluyor. Gören hakim oluyor, hekim oluyor, hakim oluyor. İşte bunlara hüküm diyoruz. Mahkum, o hükme, o hikmete binaen artık özgürlüğü elinden alınmış kişiye de mahkum diyoruz mesela. Hikmeti Yusuf, Yusuf'un hikmeti. Şimdi Yusuf da rüyalardaki herkesin göremediği şeyleri görecek işte. Manaları bulacak. Gale Yusuf'u, Yusuf dedi ki fi nefsihi. Şimdi bunu Türkçe'ye tam tercüme etsek motomot ne deriz? O nefsinde, bu izafet muzaf muzafine, Yusuf'un nefsinde, yani kendi nefsinde dedi ki. Olmuyor, motomot olmuyor işte. Nasıl diyeceksiniz? Yusuf kendi kendine dedi ki. Kendi kendine konuşuyor yani. Bu içinden konuştu diyebilirsiniz. Yusuf kendi içinden konuştu veya Yusuf kendi kendine dedi ki. İnnel hacete, hacet, Türkçe bakın bu, ihtiyaç. Sâkat, sâka, sevk etmek demek. Sevk. Sevki Türkçe'de de kullanıyoruz biz. Ona sevk etti, yolladı. Teşvik etmek, sevk etmek. Onu oraya yönlendirmek demek. Siz sağlık ocağına gidiyorsunuz, sevk kağıdı alıyorsunuz. Hastaneye sevk ediyor. Neden? Yönlendiriyor sizi oraya. Sâkatir raculeyni. Ne dedik? Cezimler esreyle geçer. Bunlar da zaten vasıl hemzesi olduğu için geçebiliyoruz. Buna aynı zamanda ne oluyor şimdi? Şemsiye oluyor. Harf şemsiye olunca da lam da okunmuyor. Sâkatir raculeyni. İki adamı sevk etti. Ne sevk etti? Hacet. Kime? İleyye, bana. Yani bu adamların bir şeylere ihtiyacı var. Muhtaçlar. Değil mi? İnsanlar muhtaç oldukları zaman o ihtiyaçlarını kim giderecekse ona doğru giderler. Sevk etmiş olur. İhtiyaç onları sevk etmiş olur. Araplardaki bu kullanımlar ilginç. Duyguları, düşünceleri bazen böyle nesneymiş gibi düş- kullanıyorlar. Acaba böyle mi gerçekten? Mesela tasavvufta vardır, aşk bir nesnedir. Hayali kavramsal bir şey değildir. Tesir eder insan üzerinde. Hakikaten öyle aşık olan adam başka oluyor. Veya diğer duygular da öyle. Mesela Araplar gazap onu ele geçirdi diyor. Veya bayılma onu ele geçirdi. Böyle ifadeler var. Yani duygu ona geçiyor. Hakikaten insan öfkelenince gazap onu ele geçiriyor. Veya bayıldığında, değil mi? Ben bir bayılayım ya, canım bayılmak istedi demezsiniz. O gelir içeriden ve sizi ele geçirir. Bilinç altında. Dolayısıyla böyle e, duygular sanki bir canlı nesneymiş gibi düşünüyorlar. Hatta var e, fetetüs salatu der mesela fıkıh kitaplarında. Namaz onu kaçırdı. Yani biz namazı kaçırdım diyoruz ya. Onlar namaz onu kaçırdı. Yani namaz ona isabet etmedi. Bıraktı onu. Adam yerine koymadı. Sen namaz kılmaya layık değilsin dedi. Namaz kılmıyor. Namazı kaçırıyor. Biz Türkçe'de bak, namazı kaçırıyor diyoruz. Kişiyi asıl kabul ediyoruz. Namazı ikinci konuma getiriyoruz. O namazı asıl konuma getiriyor. Öteki kaçıran diyor ki o kaçırmadı yani. O namaz onu adam yerine koymadı. Es geçti onu. Yine bela isabet etti diyoruz. Bela isabet ediyor. Bela geliyor, vuruyor ona.
Es geçti diyor bazen de. Yanından geçti, isabet etmedi manasında. Sanki duygular nesneymiş gibi yani. Varlık, bir varlıkları varmış da o varlık üzerine hareket ediyormuş gibi. Böyle bir e, düşünce, böyle bir e, ne diyelim? Böyle bir düşünce, böyle bir görüş var. Vallahi ben de bu görüşe katılıyorum açıkçası. Bence de öyle. Aşk bir nesnedir. Sadece kavramsal bir şey değil, tesir eder çünkü. İnnel hacete, ihtiyaç bu iki adamı bana sevk etti, yönlendirdi. O ihtiyaç bakın onları yönlendiriyor. Yani onları ele geçiriyor ve yönlendiriyor. Yani o da bir varlık artık. Ve inne sahibel haceti, ihtiyaç sahibi kişi ise nedir? Yelinu, lin, bizim hoca vardı. Lan demeyin, lin deyin. Yumuşak yumuşak. Yelinu, yumuşaklık var burada. Hani fezhebe ila firavune innehu taha fekula lehu kavlen leyinen. Musa ve Harun aleyhisselam Yüce Allah diyor ki ona gidin, o sapıttı, hak yoldan çıktı, azıttı. Ona güzel böyle tatlı yumuşak sözler söyleyin. Ey zalim, ey gaddar, lan Firavun demeyin. Biraz daha böyle kibar konuşun ki iyice azgınlığı taşmasın. Zaten adam kibir topu, kibir deposu. Sen onu sert sözlerle daha da tahrik edersin. Hikayeler bundan çıkmıştır bak. Kelile ve Dimne hikayeleri. Ondan sonra La Fontaine masalları, Bin Bir Gece masalları. Neden? Çünkü alim adamlar krallara bir şeyleri tam anlatamıyorlar. Düzgünce açık açık söyleyemiyor. Söylediği zaman kelle gidiyor. Ne yapacaksınız? Uyarmanız da lazım. Hikaye anlatıyorsunuz. Hayvanlar üzerinden o anlıyor zaten. Zeki adam olur. Çünkü krallar iyi yetiştiriyorlar en baştan itibaren. Çocukluktan itibaren. O yüzden o anlıyor. Yumuşak yumuşak anlatıyorsunuz. Tatlı tatlı böyle. Daha hikmetli oluyor. Ve yahda'u. Ne yapar? Boyun eğer. Hata boyun eğmek. Hudu deriz. Huşu ve hudu. Boyun eğmek. Yumuşak huylu olur ve boyun eğer. İtaat etmek de diyebiliriz buna. Boyun eğer ve itaat eder ihtiyaç sahibi. Değil mi? İhtiyaç sahibi bir adam düşünün. Böyle el pençe durur. Yani ihtiyacını gidersin diye yumuşak huylu olur. Tatlı dilli olur. Yeter ki o ihtiyacı karşılasın. Ve inne sahibel haceti, tabi bizim dilenciler <laughs> gelirken böyle yalvarıyorlar, yakarıyorlar. Para vermeden gidersen beddua bela. Ve inne sahibel haceti, ihtiyaç sahipleri, bakın niye nasb oldu? Çünkü fethalı okutuyor. İnne nasbeder ismini. Yuti'u, itaat eder. Ve yesma'u, ve dinler. Sen orada onu anlatırsın. Tabi o önceliği ihtiyacıdır. Önce bir rahatlatmak lazım. Felev kultu. Şimdi ne dedik? Yusuf Aleyhisselam kendi kendine konuşuyor. Felev kultu. Şayet desem fe atıf lev kultu ben desem. Lehume o ikisine le galenin ne fi harfi ceri değil mi? Bu şekilde kullanılıyor.
Şeyen, herhangi bir şey söylesem ben ona. Lesemi'a, o ikisine yani. Hüma. Lesemi'a, bak ne oldu? Mazide. Semi'a, semi'a ikisi. O ikisi dinler. Lev'in cevabı bu. Bunu unutmuyoruz. Lev var. Bunun cevabı L gelir. Bu niye önemli? Çünkü lev eğer cevabı L gelmezse böyle cümle devam ediyorsa siz onu şuysa buysa diye devam edeceksiniz. Ben ona şayet, ben o ikisine şayet bir şey söylesem, S, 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 sem, yapsam, etsem diye devam ederdi bu. Ama L bunun bittiğini gösteriyor. L diyor ki artık cevaba geldik. Bu şarttı, bu cevap. Şayet onlara bir şey söylesem ne olur? Lesemi'a, o ikisi dinler. Ve semi'a ehlü's sicni, aynı zamanda hapishane ehli de dinler. Böylece ne, ne olur? Yani yumuşak huylular, itaatkarlar bir işe yarar, menfaat olur, faydalı bir durum olur. Velakinne Yusuf'e, ancak Yusuf, o hazır bulduk hemen biz bunlara anlatalım da demiyor. Hazır kucağımıza düşmüşken artık verelim gitsin, böyle üstten perdeci bir hava da estirmiyor yani. Bu da çok güzel bir şey. Velakinne Yusuf yine nasbetti bakın lakinne. Lem yesta'cil. Acele etmedi. Bakın Türkçe yine acele, bak acele, acele et. İsta'cele, ist, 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 istemek. Yani acele etme istemedi. Yani hemen davranayım, hemen hızlı davranayım, hemen öğüt vermeye başlayayım demedi. Bel aksine, bilaks diyoruz bunu zaten kullanıyoruz. Bel aksine ne yaptı? Gâle lehuma, o ikisine dedi ki ene ben uhbiru habera, haber vermek Türkçe'de kullanıyoruz. Uhbiru haber vereceğim. Küme size. Siz ikinize haber vereceğim. Neyi? Habera biyle kullanıyoruz zaten şunu. Bir tevili rüya. Rüyanın tevilini, yorumunu. Rüyanın yorumunu siz ikinize haber vereceğim. Ne zaman? Kable, şundan önce, en nasbetti. Bu müevvel mastarı yapıyor muzari'yim. Ye'tiye. Bak niye fethalı okudun? Çünkü en nasbedir. Ye'tiye kuma. Siz ikinize gelmeden önce. Ete ye'ti gelmeden önce. Ne gelmeden önce? Ta'amukuma. Yemeğiniz. Sizinkin ta'am yemek. Kuma sizinkin. Siz ikiniz. Siz ikinizin yemeği siz ikinize, öyle demeyiz artık, ne diyoruz? Sizin yemeğiniz size gelmeden önce rüyanın yorumunu size haber vereceğim. Şimdi bu çok güzel bir şey. Yani insanları haberdar etmek lazım başına gelecek şeylerden dolayı. Ve diyor ki yemek gelmeden önce. Demek ki bir yemek saatleri var. O yemek saatleri gelmeden önce sizin ikinize haber veriyor. Önce bir rahatlatıyor onları. Aa diyor, yorum ben de merak etmeyin. Haber de vereceğim. Hatta yemek gelmeden önce. Bu haber verme olayı çok önemli. Bazen birisi de bir iş yapıyorsunuz. Diyorsunuz bir hafta sonra belki işiniz. Veya onun bir süreçleri var. Ne zaman sonuçlanacağı belli değil. O süreçleri açıklayın. Bir gün sonra deyin ki şu aşamaya geldik. Üç gün sonra şu aşamaya geldik. Beş gün sonra bu aşamaya geldik. Araştırıyoruz. Merak etmeyin. Şimdi bir hallederiz diyor. Bir kapatıyor. Bir ay sonra. Aa ben unutmuştum onu ondan sonra.
Halbuki madem bir iş yapıyorsunuz, süreç içerisinde sürekli haberdar etmelisiniz onu ki bir sıkıntı olmasın veya o kişi merak içerisindeyse haberdar edin. Yarın görüşürüz diyor, yarın oluyor görüşmüyor. Ve yarın size bildiririm diyor, yarın oluyor bildirmiyor. Siz arıyorsunuz tekrar tekrar peşine. Öyle değil. Hatta süreçleri bile sürekli açıklamalısınız. Şu an şu aşamadayım, bu an bu aşamadayız. Bu, şu an oraya bir haber gitti, oradan haber bekliyoruz. O gelince size döneceğiz. Kişi sormadan sizin söylemeniz lazım. Fecelese oturdu o ikisi. Fe atıf celese o ikisi. Vatmeenne mutmain oldular. Öyle deyince böyle tabi bir rüya görmüşler. Veya başka bir görüş diyor ki bunlar aslında rüya görmemişlerdi. Öyle bir hikaye anlattılar, uydurdular ama hakikatini temsil ettiler orada artık. Ağızlarından çıktı, ağzından çıkan kaderin olur. Dolayısıyla ağzından çıkana dikkat edeceksin. Genel görüş ama bunu rüya olarak gördükleri konusunda bir rüya görüyorlar ve bu rüyayı anlatıyorlar tabii, heyecanlılar. Yusuf Aleyhisselam onlara tamam rüyanızın yorumu bende buldular artık ya, rahatlıyorlar yani. Ve sakinleşiyorlar, oturuyorlar. Tatmin oluyorlar, mutmain oluyorlar, huzura eriyorlar. Nasrettin Hoca sazı böyle tutuyormuş. Hiç oynatmıyormuş ama. Demişler ki ya hocam bunun oynaması lazım. Yani böyle sağa sola gitmesi lazım. Ya demiş ben onu işte onlar demiş benim bulduğum yeri arıyorlar. Ama ben söylemiyorum. O yüzden duruyor. Sakinleşen, huzuru bulan durur. Böyle bir algı var. Sümme sonra kâle lehume o ikisine dedi ki Yusuf'u, Yusuf Aleyhisselam. Ene alimun, ben alimim. Bil, yani burada alimi üstüm derken biliyorum. Bu konuyu biliyorum. Neyi? Bir tevil rü'ye. Rüya yorumu konusunda alimim. Rüya yorumunu bilirim yani. Bu iş benim işim. Çünkü neden? Zâlikume. Bunu, bu rüya yorum meselesini mimme. Ne oldu bu? Nereden geldi? Min me şu şeylerdendir. Yani bu şu şeylerdendir. Min ma'dır bu, tamam mı? Bunu birleştirirsiniz böyle min ma diye. Hatta bazen bu elif de düşer mesela. Amme yeteselün diyorsun. Sana neyden soruyorlar? Amme yeteselün. O Nebe suresinde. Halbuki o an ma'dir. M'nin elifi düşüyor. Daha sonrasında o mim nuna kalp oluyor. Amme oluyor. Amme. Burada da min ma aslında. Allemeni bana öğrettiği şeylerdendir. Ne o? Rabbi, Rabbimin. Rabbimin bana öğrettiği şeylerdendir bu. Bu dediğine rüya yorumu. Şimdi bunu ayrı ayrı bakacak olsak da buna zeliküme genelde zelik, zeliküme bu şekilde kullanılıyor. Zelikum. Çünkü bu muhatap. Muhatap sondaki. Ama ayrıştırırsak z işaret zamiri oluyor. İşaretün. Z işaretün. L ne işe yarıyor? Lil bu'd. Uzaklık ifade ediyor bu. Tek tek ayrı ayrı incelersek. Uzakta olan bir şey. Çünkü rüya yorumu ya manevi bir şey. K normalde muhatap. Buna hitap için diyorlar. Küme siz iki, ikisinin rüyası olduğu için bundan dolayı küme şeklinde geldi. Yani siz ikinizin rüyasını yorumlama meselesi Rabbimin bana öğrettiği şeylerdendir. Alleme, bakın bu alleme hangi babtan? Ta'lim. Talim ve terbiye kuruluyoruz. Ta'lim, tef'il babından. Ne kaynaştırma harfi yi ben zaten.
İyelik eki diyoruz değil mi? Allemeni, bana öğretti. Rabbi, benim Rabbim. Bana, Rabbimin bana öğrettiği şeylerdendir. Bu ikisinin, bu iki rüyanın yorumu. Feferiha, elifi tesniye yine bak. Fe atıf. Bunun üzerine o ikisi ferahladılar, rahatladılar. Vatmeenne, yerine ne oldular? Mutmain oldular. Tatmin oldular, huzura erdiler. Ve huna, burada vecede, buldu. Ne demiştik daha önce söylemiştik. Vücut buradan geliyor. Varlığa gelmek. İcat buradan geliyor. Bir şey icat etmek. Değil mi? Mucit, icat eden kişi bak. Vicdan buradan geliyor. Neden? Çünkü biz vicdanımızda Allah'ımızı buluruz. Rabbimizi buluruz. Oradan bize seslenir. Bulmak demek ya. Vecede, vicdan, insanın Allah'ı bulduğu yer. Vecde gelmek. Neden? Derviş zikir çekerken aşka geliyor, vecde geliyor. Allah'ı orada buluyor çünkü. O vecde gelmek buradan geliyor. Bak aynı kökten hepsi. Mevcudat, vücut hep buradan geliyor. Yusuf'u, Yusuf burada buldu. Neyi buldu? Bu anda yani orada. El fursate. Türkçe bakın. El fursate ne geliyor? Fursate, fırsat. Türkçe'de bak kullanıyoruz bunu. Yani burada bir fırsat buldu. Ne fırsatı buldu? Tam konumu buldu. İhtiyaçları var. Geldiler. Boyun bükmüşler. Tam onları da yakaladı. Hemen ama üstüne de gitmedi. Önce bir tatmin etti onları. Huzura erdirdi. Tamam dedi, bu mesele bende. Merak etmeyin. Bir rahatlatın. Biz de öyle diyoruz. Yani size şimdi hoca izleyince hemen böyle didişmeye çalışanlar var. Böyle ateist arkadaşlar falan. Ben diyorum ya bir halimizi hatırımızı sor. Bir nasılsın de, iyi misin de, çay ister misin de. Ne bu celal, ne bu şiddet. Ne böyle hemen didişme falan. Veya doktoru görüyorlar hemen şuram ağrıyor, buram ağrıyor. Bir adama rahatlatın yani. Bir adama nasılsın deyin, iyi misin deyin. Önce halini hatırını sorun. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam mesela ticaretle uğraştığı zaman bir adam bir iş veriyorsa herkes diyor, bu Kays bin Said olması lazım. Herkes gelip bana işimi ne yaptın, şu işimi nasıl hallettin derken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona dermiş ki nasılsın, iyi misin, keyfin nasıl, yolculuk nasıl geçti, bir sıkıntıya maruz kalmadınız inşallah. Yani önce insan, insanı öncelemek lazım. Huzurla rahatlatmak lazım. Ondan sonra meseleler hakkında konuşmak lazım. Yoksa böyle direkt olunca böyle bir didişme oluyor. Ailelerde bile bunlar var. Evde baba, hanım, işte koca, hanım veyahut da çocuklar. Didişmeden önce, önce bir halinizi hatırını sorun birbirinize. Ve huna vecede Yusuf'ul fursata. İşte Yusuf burada bir fırsat buldu, yakaladı. Tamam. Tam anlatmaya hazır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam öyle yaparmış. Kollarmış sahabesini. Bakarmış yani. Anlatmaya müsaitler mi değiller mi? Eğer anlatmaya müsait değil, adamlar yorgunluktan ölüyor. Hepsinin kafası yerlere gidiyor. Uykuları var, bırakırmış onlar. Ama tam böyle müsaitler, algıları açık. O zaman da hatta bir soru soruyor. Önce meraklarını celbediyor. Dikkatlerini celbediyor. Hatta sahabenin bir tanesine sesleniyor. Buyur ya Resulallah diyor. Biraz daha gidiyorlar. Bir daha sesleniyor. Buyur ya Resulallah. Adam artık canla başla dinliyor yani. Niye? Tam artık iyice meraklanmış durumda, o zaman söylüyor. Yakalayacaksın işte insanları böyle. Febede ve bunun üzerine febede müpteda buradan geldiğim başlangıç hani Bede'ye başladı. Neye? Mev'izatehu. Mev'izesine, nasihatine, öğüdüne başladı. Yusuf Aleyhisselam burada bir fırsat buldu ve artık mev'izesine, nasihatine başladı. Diyelim. onuncu bölümü de böylece bitirmiş olalım. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz.